Arkadaşlar merhaba. Patlıcanı yıllardır pet şişeyle dikiyoruz. Toprak altından sulamalı. Gübre, ilaç, hormon kullanmadan sudan %90 üzeri tasarruf ediyoruz. Şimdi bir çukur açalım. Bu çukuru 35-40 santim derinliğinde açıyoruz. Bahçedeki otları 1-1,5 ay önce bel 35-40 santimden alt üst ettik. Otlar çürüdü ve gübre oldu. Bu gübremize yetiyor. Şişelerimiz var. 5 litre veya 10 litre fark etmez. İkisinden birini kullanabiliriz. 10 litrelik şişe kullandığımız zaman 4 tane patlıcan dikebiliyoruz. Yeterli oluyor. 5 litre şişe kullanırsak 2 adet patlıcan fidesi dikiyoruz. Evet, çukurumuzu düzelttik. Bir çivimiz var elimizde. Ucunu bu şekilde döverek keskinleştirdim. Şimdi şişemizin ikinci boğumundan 4 tane delik deliyoruz. Delikleri biraz genişletelim ki kapanmasın. Sonra bunun etrafını toprakla kapatacağız.
Biraz toprağa bastırmak gerekiyor. Şişe etrafında, şişeden 10 santim kadar uzakta 4 tane hafif çukur açıyoruz. Bunları hafif sulayalım. Ve fidelerimizi dikmeye başlıyoruz. Fazla bastırmaya gerek yok. Fazla bastırırsak kökler zarar görebiliyor. Bunlara hafif su daha verelim. Bu can suyu oluyor bunlara.
Ve diplerini toprakla kapatalım biraz. Hem buharlaşmayı, su kaybını önleriz. Hem de bu rüzgardan zarar görmesini bu şekilde önlemek gerek. Kalan suyumuzu şişeye şimdi boşaltacağız. Ve şişenin kapağını sıkıca kapatıyoruz. Kapattığımız zaman su akışı yavaşlayacak alttan. Şimdi bu su havalar böyle giderse, serin giderse bunlar çiçekleşene kadar yeterli. Sebzelere suyu verdiğiniz zaman boya verir. Suyu vermezsek çiçek açar. 15-20 santim olunca patlıcanlarımız diplerini hafif buralardan çapalayıp diplerini tekrar dolduracağız. Bu su rahat yeter bu havalarda, ancak sıcak olursa bitki durumuna bakmakta fayda var. Patlıcanların yaprakları aşırı yeşil olmuşsa veya büzüşmeye başlamışsa su istiyor demektir. Tekrar şişelere dolduracağız. Şimdi bu su yavaş yavaş derinlere ve çevreye yayılacak. Bu şekilde. Toprağı alttan sulayacak. Toprak alttan devamlı nemli kalacak. Bunun içerisinde 2 litreye yakın bir su kaldı. Bu su buharlaşacak. İçeri dışarı sıcaklığı farklı olduğu için o buharlaşma neticesinde deldiğimiz deliklerden toprağı hafif nemlendirecek. Yani bitkilerimiz yaşamaya devam edecek, gelişmeye devam edecek. Yine patlıcanlarımız bunlar.
Biberlerimiz var. Domateslerimiz var. Onlar ekeli bir iki gün oldu. Hepsi canlandı. Bakın şu patlıcanlar daha büyüdü. 2 günde bu kadar boy attı hemen. İlaçlamaya gerek kalmıyor. Çünkü yeterli su verdiğimiz zaman, fazla su vermezsek böcek olmuyor, hastalık olmuyor. Fazla su hastalığı getirir. Ve bu şekilde patlıcanlar acı da olmuyor. Tabi patlıcanda çok hafif bir acılık olur, çok hafif. O doğasında var. Teşekkürler, tekrar görüşmek üzere.